Merhabalar, ben Bircan.
Ben de Zeynep. Merhaba arkadaşlar.
Korkuttun beni.
Bugün kargomuzu açıyoruz. Yine kargomuzu açıyoruz. Aynı süt ürünler ama yine kargomuzu açıyoruz. Ya.
Sütün var mı?
Yani yine kargomuz.
Evet.
Baba onu sil. <laughs>
<laughs> Teşvik ürünlerimizin olduğu broşür.
Bunda bizde var arkadaşlar. Ama bu renkli elbiseleri temiz yapmak için kullanılıyor.
Evet. Peki bu nedir Zeynep'ciğim?
Bu krem. Ama sürdüğünüzde
Göster ama buraya koy.
inanamayacaksınız çünkü bu boncuklu boncuklu, yani şekerli şekerli gibi ama mavi. Şekerli değil ama mavi.
Evet, peeling bu. El ayak peelingi. Elleri ayakları yumuşacık yapıyor.
Ellerimize, ayaklarımıza sürebiliriz. Ayakları yumuşak yapıyor, elleri de yumuşak yapıyor.
Evet, sürüyoruz, ovuyoruz.
Zeynep'in elleri yumuşak. Benim ellerim yumuşak ama yine de bazen sürüyorum. Bu arada benim adım Zeynep. Annemin adı da Bircan.
Evet, bizim adımızı unutmayın. Peki bu nedir Zeynep'ciğim?
Bu... Anne ben bunu hatırlamıyorum.
Ya, tonik o, tonik. Aynı Sefa'nın toniği.
Tony. Bu tonik aynı Sefa'nın toniği. Bilmiyorum.
Onu bilmiyorum. O annemin.
Gerisini.
Bunlar ne Zeynep'cik?
Bunlar kahve.
Evet.
Bakın bu kahvenin içinde bunlar var. Göstereyim size şöyle. Aynı kahvenin içinde aynı kahve var. Sesini duyuyor musunuz? Sesini duyan kişiler yorum yapmayı unutmasın lütfen. Yorum yapmak isteyen kişiler sesini duyuyoruz desin. Bu da aynı
Ay. Bunlar nedir peki?
diş fırçası. Bu iki şeyden aslında aynı var. Pembe pembe. Mavi mavi.
Bir adet tane almışız. Bunlar ne?
Diş fırçaları. Böyle diş macunu, diş fırçalarını sürüyoruz.
Diş macunu. Şu diş.
Sonra da dişlerimizi fırçalıyoruz.
Evet ama göster. Göstermezsen nasıl görecekler?
Fırçalıyoruz. Ama bunlar mikropları öldürüyorlar mıydı?
Bu diş eti hastalıklarına iyi geliyor.
Yani dişleri pırıl pırıl yapıyor.
Diş eti çekilmelerine, diş eti hastalıklarına.
Neyse neyse. Haydi.
Neyse. <laughs> Doğru sıkıldın mı? O ne?
Ne? Bu
Erkek parfümü.
erkek parfümü. Bunu babam ya da başka erkekler sürebiliyor. Benim babamın ismi Emre.
Evet, bu ne Zeynepciğim?
Bu da kargomuzun şey her gün çıkıyor.
Ağustos kataloğu.
Ağustos kataloğu, kataloglar her gün çıkıyor. Böyle. Ben koyu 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 rujları seviyorum ama annem açıkları. Bunlar da mendil.
Mendil. <laughs> Yumuşatıcı.
Yani mendiller yumuşatıcı.
Evet, mendilleri yumuşatıcı.
Ya ben bunu bırakayım ya.
Tamam.
Ay.
Bu? Bulaşık deterjanı.
Bulaşık deterjanı bu. Bulaşıkları temiz yapıyor.
Evet, ama görmediler.
Şöyle uzak yapayım da kapağını da görsün. Evet, bu bu.
Bu nedir?
Bu da
Rolon. Rolon.
Roland. Roland yengemin
Yengenin değil tatlım.
ne?
Babanı aldım ben onu.
Babamın parfümü.
Babanın parfümü değil. Baban Gucci kullanıyor. Hep karıştırdın ama sen.
Yani babam bunu.
Videoyu sabote ettin. Al. Bunu da göster. Kendin oynuyorsun burada. Hiçbir şey görünmüyor şu anda.
Evet arkadaşlar, bu da parfüm. Ay ay açamıyorum. Allah ekber.
Buraya kadar. Bitti Zeynep'ciğim ürünlerimiz.
Tamam, yeni kargomuzla görüşünceye dek hoşça kalın. Benim adım Zeynep. Annemin adı Bircan. Yine demiştim.
İsmimizi unutmayın, evet. Benim adım Bircan. <laughs>
<laughs>
Kapatalım mı artık videoyu?
Bu kargolarımızı annem kullanıyor.
Teşekkür ederiz.
Bazılarını da arkadaşlarına veriyor. Çünkü arkadaşlarının da lazım kargolarından birkaç tanesini ama yine de paylaşmak güzel olduğu için veriyor.
Evet. Evet. Evet, yine de paylaşmak güzel.
Anne, ben bu parfümden elime
Teşekkür ederiz.